Siirt Haber'in merkezi Kanal 56 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar değerli izleyenler. SODES kapsamında yürütülen tarımsal sanayide ara eleman ihtiyacının karşılanması projesi kapsamında düzenlenen törende 75 kursiyere sertifikaları verildi. SODES kapsamında uygulanan tarımsal sanayide ara eleman ihtiyacının karşılanması projesi sertifika töreni düzenlendi. Düzenlenen törende 75 kursiyere sertifikaları verildi. Sertifika törenine Siirt Valisi Musa Çolak, Üniversite Rektörü Profesör Doktor Recep Ziyadanoğulları, Vali Yardımcıları, kurum müdürleri ve kursiyerler katıldı. Siirt İli Kırsal Kalkınma Derneği Başkanı Ergün Demirhan sertifika töreninde yaptığı konuşmada, Siirt İli Kırsal Kalkınma Derneği üyelerinin tamamı ziraat mühendisi ve veteriner hekim olan sivil toplum örgütüdür. Siirt İli Kırsal Kalkınma Derneği memleket sevgisi ve sorumluluk duygusu ile kurulmuş, hazırladığı ve hazırlayacağı projeler ve etkinlikler ile üyelerinin tecrübe ve bilgi birikimi ile Siirt ve ülkemiz tarımına katkı sağlamayı, sektörde yer alanlara ve sektör işletmelerine yardımcı ve yol gösterici olmayı amaçlamıştır dedi. Siirt Valisi Musa Çolak Kültür Merkezi'nde Tarımsal Sanayide Ara Eleman İhtiyacı Karşılama Projesi töreninde yaptığı konuşmasında, Sosyal Destek Programı kapsamında Siirt İli Kırsal Kalkınma Derneği tarafından yürütülen Tarımsal Sanayide Ara Eleman İhtiyacının Karşılanması projesiyle 75 kursiyer İzmir ve Gaziantep illerinde 4 ayrı etapta eğitimlerini tamamlayarak ilimizde önemli bir gelişme gösteren tarımsal sanayide ara eleman ihtiyacı olarak istihdam edilmesi amaçlanmıştır, dedi.
Beraberlik vardır. Bütün başarılarımıza baktığımız zaman bu başarılarımızın arkasında mutlaka birliğimiz, beraberliğimiz vardır. Ne zaman başarısız duruma düştük, birlik ve beraberliğimizden zaafa uğradığımızı görürüz. O bakımdan bu projenin sadece tarım alanında değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel alanda da büyük bir katkı sağladığını gördüm. Bundan da büyük mutluluklar duydum.
Yapılan konuşmaların ardından Vali Musa Çolak, Üniversite Rektörü Profesör Doktor Recep Ziyadanoğulları, Vali Yardımcıları ve kurum müdürleri tarafından 75 kursiyere sertifikaları verildi.
Yeter Rektör Bey, bir tane ver çekin herkese ver.
Değerli izleyenler, Emniyet Müdürlüğü'nün toplum destekli Polislik Büro Amirliğince yürütülen Sokaktaki İnciler projesi kapsamında 40 öğrenci piknikte bir araya gelerek gönüllerince eğlendiler. Siirt Huzuru Sevenler Derneği tarafından hazırlanan İl Emniyet Müdürlüğü'nün Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği tarafından yürütülen Sokaktaki İnciler Projesi 2010 yılının Kasım ayında ikinci kez onaylandıktan sonra hedeflediği 40 başarılı öğrenciyi kucaklamaya devam ediyor. Kendilerine sahip çıkılarak dershanelere gönderilen, giyim ve kırtasiye masrafları karşılanan öğrencilere bu kez de piknik keyfi yaşatıldı. Bölge trafikte düzenlenen etkinliğe eşi Nurdan Hanım'la katılan İl Emniyet Müdürü Recep Güven, öncelikle çocukların eğitimlerine önem verilerek dershaneye gönderdiklerini vurgulayarak, "Bizim hizmetimizde insan var, insanın olduğu her yerde hizmete hazırız" dedi. Piknik keyfi yaşatılan öğrenciler düzenlenen çuval, yumurta ve halat çekme yarışları ile de eğlenceli bir zaman geçirmenin sevincini yaşadılar.
Burada yerim. Burada yerim. Batıları çıkarın.
Değerli izleyenler, bugün 3 ayların başlangıcı, Ramazan'ın habercisi mübarek Regaib Kandili. Kanal 56 ailesi olarak tüm İslam aleminin ve siz değerli halkımızın mübarek Regaib Kandilini en içten dileklerimizle kutlar, hayırlara vesile olmasını dileriz efendim. Belediye Başkanı Selim Sadak da Regaib Kandili dolayısıyla yayınladığı mesajında şu ifadelere yer verdi. Siirt Belediye Başkanı Selim Sadak, Regaib Kandili nedeniyle bir mesaj yayınladı. Başkan Sadak yayınladığı mesajında, Ramazan ayının müjdecisi ve 3 ayların başlangıcı olan Regaib ayına ve mübarek Regaib Kandili'ne ulaşmış bulunmaktayız. Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleri gibi müstesna kandil gecelerinin yer aldığı 3 aylar, halkımızın ve tüm İslam alemi için çok önemli ve faziletli zamanlardır. Bu güzel günler ve geceler insanlarımız arasında sevgi, kardeşlik ve barış duygularının kök salıp gelişmesine vesile olmaktadır. Günahlarımızdan arınmamıza olanak sağlayan Regaib Kandili'nin ve idrak etmeye başladığımız mübarek günde 3 ayların halkımıza, milletimize ve İslam alemine hayırlar getirmesini diler. Başta ülkemiz olmak üzere tüm dünya halkları için barışa, özgürlüğe ve eşitliğe temenni olmasını dilerim dedi.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Güven Kuzu da Regaib Kandili dolayısıyla bir mesaj yayınladı değerli izleyenler. Şimdi ekranlarınıza bu mesajı getiriyoruz. Ticaret Odası Başkanı Kuzu yayınladığı mesajda bütün Müslümanların dua, tövbe ve ibadetle geçirecekleri 3 ayların ayrıca Ramazan ayının müjdecisi olan Regaib Kandili'ne ulaşmanın mutluluğunu yaşadığını bildiren Kuzu mesajında şunları kaydetti. Regaib Kandili'nin ülkemizin, milletimizin ve İslam aleminin aydınlığa ve refaha kavuşmasına vesile olmasını diliyorum. Son dönemde Müslüman coğrafyasında yaşanan istenmeyen hadiseleri göz önünde bulundurarak böylesine güzel geceleri ülke ve millet olarak kucaklaşıp kenetlenmenin, manevi anlamda aydınlık yarınlara el ele birlikte yürümenin güzel ve kaçırılmaz bir fırsat vesilesi olarak algılamalıyız. Bu vesileyle milletimizin ve hemşehrilerimizin rahmet, bereket, huzur ve esenlik ifade eden Regaib Kandili'ni kutluyorum dedi. Aralarında Profesör Doktor Yasin Aktay, Nihat Hatipoğlu gibi ünlü simaların da bulunduğu Siirt İmam Hatip Lisesi Mezunları Derneği yeni dernek binasına taşındı. 2008 yılında kurulan ve kısa adı Simyader olan Siirt İmam Hatip Lisesi Mezunları Derneği yeni dernek binasını açtı. 1975 yılından bu yana mezun veren İmam Hatip Lisesi öğrencileri Simyader'de buluşuyor. Aralarında Profesör Doktor Yasin Aktay, Nihat Hatipoğlu ve Haydar Sancak gibi tanınmış simaları bünyesinde bulunduran dernek Zaman sitesinde yeni bürosunun açılışını yaptı. Açılışa İl Müftüsü Faruk Arvaz, Dernek Başkanı Necmettin Çiçek ve dernek üyeleri katıldı. Açılış konuşmasını yapan Dernek Başkanı Necmettin Çiçek şu anda 330'a yakın üyelerinin bulunduğunu ancak bunun bu yıl sonunda 500 olmasını hedeflediklerini belirtti. Daha sonra dualar eşliğinde açılışı yapılan dernek binasında katılımcılara ikramlarda bulunuldu. Evet, hayırlı olsun diyoruz. Değerli izleyenler, Kurtalan İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde kaçak kazı yaptığı tespit edilen 3 kişi jandarma ekiplerince yakalandı. Verilen bilgiye göre Kurtalan İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde yapılan istihbari çalışmalar neticesinde kaçak kazı yaptığı değerlendirilen 3 şüpheli şahıs, çalışma yaptıkları esnada 3 adet kazma, 1 adet kürek, 1 adet levye, 1 adet ruhsatlı av tüfeği ve 28 adet av tüfeği fişeği ile birlikte yakalandı. Yakalanan şüpheli şahısların adli makamlara sevk edildiği kaydedildi. Bir başka illegal haberimiz de ilimizden geliyor değerli izleyenler. İlimize dışarıdan gelerek bir günde 5 evi soyan 2 hırsız çaldıkları mallarla birlikte suçüstü yakalandı.
Siirt'te il dışından gelip hırsızlık yapan iki zanlı polis tarafından suçüstü yakalandı. Siirt'te bir günde 5 ayrı eve dadanan hırsızlar kapı göbeklerini kırıp çok sayıda malzeme çalmaları polisi harekete geçirdi.
Edinilen bilgilere göre Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube ekipleri Siirt'te 5 ayrı eve girdiği tespit edilen hırsızları takibe aldı. Mardin ve Diyarbakır doğumlu Ş.Ö. ve V.Ş'nin Siirt'e gelerek hırsızlık yaptığı tespit edildi. Bahçeli evlerde bir askerin evine de giren hırsızlar evde bulunan bir silahı, farklı adreslerde ise ziynet eşyası, kimlik, kredi kartı gibi eşyalarını çaldı. Asayiş Şube ekiplerinin yaptığı operasyonda Kurtalan'da çaldıkları malzemelerle yakalanan Ş.Ö. ile V.Ş. emniyette gözaltına alınarak mahkemeye sevk edilirken tutuklanarak Siirt E tipi kapalı cezaevine gönderildi. Çalınan eşyalar ise sahiplerine teslim edildi.
Değerli izleyenler, son olarak İl Jandarma Komutanlığı'nca gerçekleştirilen yol kontrolü sırasında bir araç içerisinde toplam 17.500 paket kaçak sigara ele geçirildi. Alınan bilgilere göre Pervari İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde icra edilen faaliyette adli makamlardan alınan arama kararına istinaden bir kamyonette yapılan aramada 17.500 paket kaçak sigara ele geçirildi. Ele geçirilen kaçak sigaralara el konulurken şüpheli şahıs Pervari Cumhuriyet Savcısının talimatı ile gözaltına alındı. Diyarbakır Olay Gazetesi'nin Siirt temsilcisi meslektaşımız Mizbah Yılmaz, temsilciliğini yaptığı gazetenin irtibat bürosunu açtı. Diyarbakır Olay Gazetesi'nin 8 yıldır Siirt temsilciliğini yapan Mizbah Yılmaz, Olay Gazetesi'nin yeni bürosunu açtı. Hami Efendi Caddesi'nde açılan irtibat bürosunu ziyaret eden muhabirlerimiz il temsilcisine başarı dileklerinde bulundular. İnternet haberciliğinde de siirtte.net adresi üzerinden Siirt halkına ulaşan Yılmaz, Siirtlilere daha yakın olmak ve daha iyi bir hizmet vermek için bu büroyu kurduklarını belirtti.
Ben Siirt Olay Gazetesi il temsilciliğini yapıyorum. Mizbah Yılmaz. 8 yıldan beri bu işi, bu görevi yapıyorum. Hedefim Siirt halkına daha yakından ve Siirt halkına doğru bir haber yaşatmaktadır. Bizim asıl mesleğimiz gazetecilikte doğru haber ve halkımıza doğru haberleri yansıtmaktır. Burada da bildiğiniz gibi Olay Gazetesi'nin Siirt Siirt bürosunu açtık. Hedefimiz Olay Gazetesi'ni sadece bölge değil, Türkiye'nin her yerine tanıtılmaktır. İnşallah bunu en kısa zamanda bunu başaracağız. Ayrıyeten bizi yalnız bırakmayan, ziyaret eden Siirt İl Emniyet Müdürümüze, basın camiasına ve bizi telefonlarla arayan çok arkadaşlarımıza çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ayrıyeten bildiğiniz gibi bugün, bu akşam kandildir. Tüm İslam aleminin kandillerini kutlarım. Ömür boyu sağlık, mutluluk, en güzel günler olmasını temenni ederim. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyor meslektaşımıza, yaşam boyunca başarılar diliyoruz. Değerli izleyenler, Siirt Lisesi kuruluşunun 57. yıl dönümünde bir yıl sonu etkinliği düzenledi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan etkinlik, öğrencilerin hazırlamış olduğu çeşitli gösterilerle devam etti. Siirt Lisesi 57. kuruluş yılında öğrencilerinin hazırladığı yıl sonu etkinliğinde buluştu. Etkinliğe Vali Musa Çolak, Vali Yardımcısı Orhan Burhan, İl Milli Eğitim Müdürü Fikret Eteker, Milli Eğitim Müdür Yardımcıları ve şube müdürlerinin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan etkinlik öğrencilerin okuduğu şiirlerle devam etti.
Açma pencereyi, perdeleri çek, tamam orada, beni görmemeliyim. Bir bakışın ölmek için yetecek. Anlamam orada, ben bir deliyim. Açma pencereyi, perdeleri çek.
Okul öğrencilerinin hazırladığı tiyatro gösterileri ve müzik şöleni katılımcılar tarafından beğeni topladı.
Sana uzak kentlerden birinde, zamanın bir yerinde, seni ve kendi günleri anımsatmak şiirmiş. Orada zamanın içinde, eskimeyen bir düşüncesi şiir. İnsan, her yana insan vardı gözlerim. Seni seviyordum ve senin haberin yoktu. Kaşlarını izliyordum uzaktan. Kulaklar
Hayır hayır. Bu kesinlikle bir insan değil. Bu başka türlü bir... Yahu ya benim şimdiye kadar gördüklerim insan değildi ya da bu işte bir terslik var. Lan yoksa ben mi insan değilim?
Evet değerli izleyenler, bültenimizi kapatmadan önce bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Bugün mübarek Regaib Kandili, Kanal 56 ailesi olarak tüm İslam aleminin ve siz değerli halkımızın kandilini en içten dileklerimizle kutlarız efendim. Ve bu haberle birlikte noktalıyoruz, bu hatırlatmayla birlikte daha doğrusu bültenimizi noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte yeni gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle iyi akşamlar efendim.